Tam ölçüsünde, tam kıvamında harika bir tavuk sote tarifi vereceğim sizlere. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok da seveceksiniz. Ekmeğe banmalık bir tarif oldu. Hadi başlayalım. Tenceremize zeytinyağı koyduk. Tavuk buttan yapacağız tavuk sotemizi. Yüksek ateşte soteliyorum. Önce bir adet soğanımı kavuracağım. Şimdi biber ve mantarlarımı da kavuracağım. Bir yemek kaşığı biber salçasını kavuruyorum. Birer çay kaşığı kekik, pul biber, toz biber, tuz, karabiber ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. 2 adet de domatesimi ilave ediyorum. Wok tavanız varsa wok tavayı sallayarak da burada kavurabilirsiniz. Ben çok dikkat ediyorum dağılmamaları için. Tavuk sotemiz artık hazır. Çatalla da size göstereyim. Deneyenlere afiyet olsun.